Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli takipçilerimiz, birkaç gündür haberlerde çıkan, yani sosyal medyadaki haberlerde çıkan bir görüntü, bir olay büyük bir ses getirdi, büyük bir yankı oluşturdu. Nedir bu sıkıntı? Mescid-i Aksa yıkılıyor mu? Mescid-i Aksa yıkılıyor. İsrail Mescid-i Aksa yani Kubbetü Sahra'yı yıkıyor mu? Gibi bir haber paylaşıldı. Bununla alakalı Diyanet İşleri Başkanı bir açıklama yaptı. İsrail Mescid-i Aksa'yı yıkıyor diye, yıkmaya çalışıyor diye bir haber çıktı. Sosyal medyada da Instagram'da gerek Facebook'ta İsmail Ağa cemaatinden olsun, Menzil cemaatinden olsun, diğer cemaatlerden de kardeşler bununla alakalı videolar paylaştı. Yani dedikleri şu, yani söylenen haber şu: İsrail Kudüs'ü yani Mescid-i Aksa'yı yıkıyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, orada yapılan olay nedir? Tam olarak bunu bir inşallah bir anlatalım. Şu anda katil İsrail, yani terörist İsrail, devlet olmayan ama kimileri tarafından devlet olarak tanınan İsrail, Kubbetü Sahra'nın altında bir tapınak çalışması yapıyor. Evet. Peki şu anda Kudüs Filistin toprakları iken bununla alakalı yapılan çalışmalarda Google Map denen haritada şu anda Kudüs yani Filistin haritadan silindi. Evet, şu anda Google Map'te haritaya girdiğin zaman İsrail sadece gözüküyor. Kudüs'müş, Filistin'miş, yani Kudüs İsrail'e bağlı gözüküyor. Aynen anlayacağınız dil bu olsun. Yani Filistin diye bir ülke yok Google Map'te. Adamlar işini dört dörtlük yapıyor. Niye? Allah Celle Celaluhu orada yaşayan Filistinlerin elinden evvela topraklarını aldı. Şu anda manevi olan ne varsa Allah Celle Celaluhu alıyor. Peki biz böyle konuşunca kötü mü ediyoruz? Hayır. Bakın. İnce bir mesele söyleyeceğiz inşallah. Mahmud Efendi Hazretleri Kuddise Sirrahu diyor ki Mescid-i Aksa'da, bizzat kendi söylüyor. Mescid-i Aksa'da, daha o zaman İsrail falan piyasada yok. Mescid-i Aksa'da namaz kılınırken, Mescid-i Aksa'da iki saf cemaat varken, iki saf, Mescid-i Aksa'nın etrafındaki kahveler full çekiyordu. Mescid-i Aksa'da camiye cemaate gelmeyen Müslümanlar kahvelerde, oradaki işte tavernalarda, her neyse kafelerde, mekanlarda ezan okunurken Mescid-i Aksa'ya gelmiyorlardı. Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmıyorlardı. İşte sen sahip çıkmazsan Allah Celle Celaluhu senin elinden alır. Evet kıymetli kardeşlerim, bu önemli mesele. Biz şimdi işte Kudüs şöyle, İsrail böyle, Filistin şöyle, biz yakınıyoruz ama biz bir adım atıyor muyuz? Atmıyoruz. Sıkıntı bizde. Sıkıntı Müslümanlarda kardeşim. Kafir işini dört dörtlük yapıyor.
İsrail parça parça aldı. Parça parça. 5 metrekare mesela, 10 metrekare oradan, bir bina oradan, iki apartman oradan derken ne yaptılar? Şu anda Kubbetü Sahra'nın altında bir tapınak çalışması yapıyorlar. Orada bir inşaat çalışması yapıyorlar. Onlar orayı yıkmaz. Onlara göre de kutsal orası. Onlara göre zaten onların orası. Evet. Şu anda Kubbetü Sahra, Mescid-i Aksa İsrail'in kendi malı onlara göre. Oradaki Müslümanlara ait değil onlara göre. Onlar diyor ki burası bize ait diyor. Sizin burada ne işiniz var diyor. Onlar orayı yıkmaz. Onlar orayı genişletme çalışması yapıyor. Üstteki kutsal mekana dokunmuyorlar. Evet. Ama altında büyük bir tapınak çalışması yapıyorlar. Yani anlayacağınız tabirle konuşuyorum. Nasıl ki Kabe, biz Kabe'yi genişletiyoruz. Yani daha fazla Müslüman ibadet etsin diye. Onlar da fikirlerine biz zaten diyor burayı alacağız. Biz buraları tamamen bir Filistinli kalmayana dek İsrail toprakları yapacağız. Biz buraları İsrail toprakları yaptıktan sonra buralar zaten bizim olacağı için biz burada rahat rahat ibadet edeceğiz. Biz burada rahat rahat ibadet edelim. Daha fazla kimse gelip burada ibadet etsin diye şu anda Kubbetü Sahra'nın altında çalışmalar yapılıyor. İsrail askerleri Mescid-i Aksa'ya, Kubbetü Sahra'ya Müslümanları sokmuyor. Müslümanlar namazlarını orada dışarıda kılıyor. İçerisini kimse almıyorlar. Gaz bombası atıyorlar. Ama bir İsrailli geldiği zaman onu sorgusuz sualsiz içeri alıyorlar. Bir Filistinli, bir Müslüman geldiği zaman yanaştırmıyorlar. Peki niye kardeşim? Peki hiç biz kendimizi suç aradık mı? Biz kendimize hiç kabahat aradık mı? Hı? Aradık mı? Ya bunu bir düşünmek lazım. Tamam. Kahrolsun İsrail. Allah belalarını versin. Ona bir şey demiyoruz. Allah kahretsin. Allah yerin dibine batırsın. Amin. Ama kardeşim bugün Müslümanlar uyuduğu müddetçe, Müslümanlar böyle bir işe yaramadığı müddetçe anca biz Facebook'tan, Twitter'dan, YouTube'dan kahrolsun İsrail bilmem ne. İcraat lazım. İcraat. Bizim sabah namazında camilerimiz cuma namazı gibi olmadığı sürece, Müslümanın sesi gür çıkmadığı sürece, Müslüman elini yumruğu masaya vurduğu zaman etrafındaki kafirler titremediği sürece kimse kusura bakmasın kardeşim. Daha çok Filistinli kanı akar, daha çok Suriyeli, Iraklı kanı akar. Evet. Ya boşuna mı konuşuyoruz kardeşim? Adamlar planını projesini 100 senelik yapıyor. Maalesef. Müslümanlar bir plan proje yaptığı zaman 5 yıllık, 10 yıllık her neyse ne. Ama onlar bir plan proje yaptığı zaman 100 yıl sonrasına göre yapıyorlar. Kıymetli kardeşlerim, Allah rızası için uyarıyoruz. Dikkatli olalım, sahip çıkalım, Kudüs'e sahip çıkalım, Filistin'e sahip çıkalım. Ne yapacağız peki? Sesimizi gür çıkartacağız. Biz sünnetlere sarılacağız. Allah Celle Celaluhu dinine sarılacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetlerini yaşayacağız. İnsanlara yaşatacağız ki dünyada İslam yayılsın. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın heybeti Müslümanlara sirayet etsin kardeşim. Müslümanda heybet yok, heybet. Bugün Müslümandan kimse korkmuyor. Bak Hazreti Ömer'i gören tiril tiril titriyordu.
Hazreti Ömer'i gören şeytan yolunu değiştiriyordu. Kardeşim, bugün şeytan yan yana yürüyoruz. Bugün şeytan Müslümanlarla kol kola yürüyor. Nasıl yapacağız? Biz evvela kendimize geleceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Allah için uyarıyoruz. Şu anda Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Kubbetü Sahra'nın altında yapılan çalışmalar orayı yıkım çalışmalar değildir. Orayı büyütme, genişletme, orayı bir tapınak haline getirme çalışmasıdır. Yarın bir gün burası İsrail toprakları olacak umuduyla oraları genişleten kefere, lanetlenmiş kavim olan Yahudiler maksatlarına ama Allah Celle Celaluhu'na ulaşamayacaklar. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun vaadi var. Onlar orayı kendi toprakları yapamayacak. Bunu söyleyen Allah Celle Celaluhu. Ben söylemiyorum kardeşim. Biz Allah için uyardık. Allah için ikaz ettik. Sen Müslüman kendine geleceksin. Müslüman olduğunu hatırlayacaksın. Onlar bizi yıkamaz. Ama biz kendi kendimize çelme takarız. İnşallah bu dert ile, bak bu sözü tekrar edelim. Mahmud Efendi Hazretleri'nin o söylediği sözü tekrar edelim. İnşallah kapatacağız. Kubbetü Sahra'da, Mescid-i Aksa'da iki saf cemaat olurdu. İki saf. Ama Mescid-i Aksa'nın etrafındaki kahvehaneler, oradaki kafeler, mekanlar tıklım tıklım doluyordu. Müslüman sahip çıkmadı. Allah Celle Celaluhu elinden aldı. Bak Ayasofya'yı da elimizden almışlardı. Elhamdülillah seneler sonra Allah Celle Celaluhu bize iade etti. Evet, onu bize iade eden de Allah Celle Celaluhu. Elhamdülillah şu anda elhamdülillah Ayasofya'ya sahip çıkıyoruz. İnşallah kıyamete kadar da Ayasofya'ya sahip çıkacağız. Kudüs'e sahip çıkacağız. Kabe'ye sahip çıkacağız. Bak Allah Celle Celaluhu bir virüs yaydı. Kabe'de kimse hacca gidemiyor, umreye gidemiyor. Böyle seçili, belirli sayı insanlar gidebiliyor. Niye? Biz bozuk olduğumuz için. İnşallah biz kendimizi düzeltelim. Allah Celle Celaluhu de bizim ahvallerimizi düzeltecek. İnşallah Allah'a dönelim. Başka çaremiz yok. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.